Merhaba, ben Eczacı Fatma Nur. Sizlere bu videoda lavanta uçucu yağı hakkında bilgiler vereceğim. Lavanta çiçeklerinden su buharı distilasyonu ile elde edilen saf uçucu yağdır. elli milim soğuk sıkım sabit yağ içerisine bu Hindistan cevizi yağı olabilir, tatlı badem yağı olabilir. beş on damla lavanta uçucu yağı ekleyerek kendinize nemlendirici etkili, rahatlatıcı bir masaj yağı hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda difüzör ve buhurdanlık ile de kullanabilirsiniz. Oral yoldan kullanımı önerilmez. Ağız yoluyla almamalısınız. Kimyasal yapısında borneol, geraniol, lavandulol, linalol, sineol, karyofillen, limonen gibi tıbbi etkisi olan bileşikler bulunmaktadır. Antibakteriyel etkilidir. Yani birçok bakteri türünü öldürür. Antiviral etkisi vardır. Yani bazı virüs türlerine karşı oldukça etkilidir. Antienflamatuvar etkisi vardır. Enflamasyonun topikal olarak azaltır. Antiseptik etkilidir. Yani kesik ve yaralardaki enfeksiyonları önler. Sikatrizan etkilidir. Yaraların kolay kabuk bağlamasını sağlar. Antiromatizmal etkilidir. Artrit ağrısını azaltır. Karminatif etkilidir. Gaz giderici etkisi vardır. Analjezik etkilidir. Hafif ağrı kesicidir. Deodorant etkisi vardır. Yani kötü kokuyu giderir. Özellikle difüzör ile uygulandığında ortama hoş bir aroma verir. Antikonvülzan etkilidir. Yani nöbetleri hafifletir, kişiyi sakinleştirir. Sinir sistemi için faydalıdır. Kalagog etkilidir. Karaciğeri safradan serbest bırakır. Hipotansif etkilidir. Kan basıncını düşürür. E, bu sebepledir ki hipotansif bireylerde kullanılmamalıdır. Sakinleştirici etkilidir. Kişiyi fiziksel olarak rahatlatır. Adaptojen etkilidir. Stresle mücadele yeteneğini artırır. Antispazmodik etkilidir. Kas spazmları için yararlıdır. Sudorifik etkilidir. Ter üretimini artırır. Diüretik etkilidir. İdrar tahliyesini teşvik eder. Lavanta uçucu yağının e, kullanımında bazı dikkat edilmesi gereken yerler vardır. Aktif maddeye karşı duyarlılık görülebilir. Bu nedenle kullanılmadan önce kullanılacak alan test edilmelidir. Yüksek ateş, şiddetli enfeksiyon, akut cilt hastalıkları, büyük cilt yaraları, açık ve büyük cilt yaralarında kullanılmaması gerekmektedir. Şiddetli dolaşım rahatsızlıkları ve kalp yetmezliğinde kontrendikedir. Yani kullanılmaması gerekmektedir. Özellikle tansiyon hastalarında kullanılması önerilmez.
Kullanım sırasında sıklıkla belli olmamakla birlikte gastrointestinal şikayetler görülebilir. Bunlar e, mide spazmları olabilir, mide bulantıları olabilir. iki ay kullanım süresince hastalık belirtilerinin geçmemesi durumunda veya kullanım sırasında istenmeyen etki görülürse hekime danışılmalıdır. Yeterli veri bulunmaması nedeniyle hamilelik ve emzirme döneminde kullanılması önerilmemektedir. Yeterli veri bulunmaması nedeniyle on iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılması önerilmemektedir. Bitkisel ürünlerle tedavi konusunda eğitim görmüş hekim ve eczacı denetiminde kullanılması gerekmektedir. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız var ise veya düzenli ilaç kullanıyorsanız lavanta uçucu yağı ve tıbbi bitkisel ürünleri hekim kontrolünde almalısınız. Lavanta uçucu yağının etkileşim halinde olduğu bazı ilaçlar te- tes- tespit edilmiştir. Bunlar klonazepam ve lorazepam gibi antidepresan ilaçları, fenobarbital gibi e, epilepsi ilaçları, sorbidem ve kloralhidrat ile etkileşim halindedir. Aspirin ve varfarin gibi antikoagülanlar ve antiplatelet ajanlar ile birlikte alınmaması önerilir. Antikoagülan ajanların yani kan sulandırıcı ilaçların aktivitesini artırabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenir, kanalıma abone olursunuz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.